Tüm dünya bir kurtarıcı bekliyor. Kimi Hazreti İsa'ya, kimi Hazreti Mehdi'ye, kimi hem Hazreti İsa'ya hem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyor. Bekliyoruz da arkadaşlar, onun için nasıl hazırlık yaptık? Önemli olan bu. Şimdiki anlatacaklarımızı dikkatlice dinleyin, ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Hazreti Mehdi zuhur etti. Zuhur ettiğinde insanların ilk tepkisi ne olacak sizce? İlk başlarda insanların büyük bir bölümü Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan uzak duracak, kaçacaklar. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü o şeriatı geri getirecek. Peygamber Efendimizin yaşadığı şeriatı geri getirecek. Biz sadece İslam'ı dille yaşıyoruz arkadaşlar. Manevi yönden hayatta yaşamıyoruz. Buna emin olabilirsiniz yani. Peygamber Efendimizin getirdiği, Allah'ın emirle getirdiği İslam dinini yaşamıyoruz. Bunu bir kere kabul edelim. iki iki daha dört. O yüzden başımıza gelmedik kalmıyor. Biz Müslümanız. Zulme göz yumamayız. Hiçbir zaman. Zulme göz yumamayız. Bir Türk milleti beş bin yıllıktır arkadaşlar. Türk töreleri vardır. Bunu İslam'la birleştirdiğinde Allah'ın bize ne kadar değer verdiğini anlamamız mümkündür. Dünyada ilk defa, insan oğlunda ilk defa devlet kuran Türklerdir. beş bin yıllık kadim bir devlettir Türk. Her bir Türk bile bir devlettir arkadaşlar. O yüzden Allahu Teala İslam'a yaymaları için altı yüz yıl Osmanlı'yı, Selçuklu'yu vermiştir göreve. Hiçbir peygamber demeyelim de hiçbir kavim altı yüz yedi yüz yıl İslam'a yaymamıştır. Bu da Türklere şerefi, bu şeref Türklere verilmiştir. İşte Hazreti Mehdi zuhur ettiğinde ilk başladı insanlar ondan kaçacaklar. Ondan uzak duracaklar. Nasıl mı arkadaşlar? Koyunların çobanlarından kaçması gibi. İnsanlar ondan, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan kaçacaklardı. Peki daha sonra ne yapacaklar?
Daha sonra insanlar her yerde bir ıslahatçı aramaya başlarlar. Çünkü öyle şeriatı getirecek ki Peygamber Efendimizin yaşadığı İslam'a geri getirecek, bazı insanlar da bunu menfaatinin dışında olduğu için kabul etmeyecek. Ondan uzak duracaklar. Hatta savaşmayı bile kalkacaklar. Anlamadıkları için. Daha sonra işte ıslahatçı aramaya başlayacak. Ancak ondan başka, yani Hazreti Mehdi'den başka kendilerine yardım edecek birini bulamadıklarından dolayı ona koşmaya başlayacaklardır. Yani denize düşen yılanı sarılır hesabı. Tabiri caizse. Onu ilk önce haşa yılan gibi görecekler, düşman gibi görecekler. Bakacaklar, kaçacak yer yok. Ondan başka, Allah'tan başka, Allah'ın son kurtarıcısı olan Hazreti Mehdi'den başka kurtaracak kimse olmadığını anlayacaklar. Ondan sonra ona tekrar tabi olmaya çalışacaklar. Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın yüzüğü Hazreti Mehdi'de, yüzüğü Hazreti Mehdi'de olacaktır. Allah dilediği zamana kadar ona gözden uzak tutacaktır. Çünkü zarar verir insanoğlu. Daha sonra zuhur eder ve yeryüzünü önceden zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi, buraları dikkatli dinleyelim. Ramazan ayında ayın iki kere, iki defa tutulmasına sebep olacaktır. Yani Ramazan ayında iki defa ay tutulduğu zaman Hazreti Mehdi zuhur etmiştir arkadaşlar. Buna böyle inanabiliriz. Vaat edilen Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur mukaddimleri olan Abbasi Melik Horasan'a vardığı zaman şark tarafında iki dişli münevver bir boynuz çıkar. Bunun mahiyetini bilmiyoruz, bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden buraya geçiyoruz. Çünkü bu manevi yönden de olabilir. Belki de maddi, yani görünür yönden de olabilir. Esma binti Umeys dedi ki o günün alameti semadan uzatılmış ve insanların kendisine bakıp durduğu bir el. Eldir. El çıkacak. Sema. Sema neydi? Gökyüzü. O eli gördüğümüzde Hazreti Mehdi'nin çıkış, çıkmıştır Hazreti Mehdi. Ama bu da e, o yani şey hadiste anlatıldığı gibi değildir belki. Çünkü öyle olmuş olsa, yani gökyüzünde dev gibi bir el görmüş olsak herkes Hazreti Mehdi'ye ateistinden tut Yahudisine kadar hepsi inanır. Bu da sırra ters düşer. Belki mahiyeti başkadır arkadaşlar. Buna Allah'tan başka kimse bilmez. Eğer o günde yaşarsak o güne görürüz. Zaman Besmele'nin harflerinin sonuna geldiğinde Mehdi çıkacaktır. Buralara dikkat edin. Yani zaman Besmele'nin harflerinin sonuna gelindiğinde Mehdi çıkacaktır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu. Besmele'nin harflerinin sayın ve sonunda zamanın bitmesini ve Mehdi'nin çıkmasını bekleyin. Ona uyarak selameti bulun. Yani Hazreti Mehdi zuhur ettiğinde ona uymamızı istiyor Hazreti Ali Efendimiz, sonra selameti, huzur bulmamızı istiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu. Besmele'nin harflerini sayın ve sonunda zamanın bitmesini ve Mehdi'nin çıkmasını bekleyin dedi. Beyzadi Bistami şöyle buyurdu. Besmele'nin harflerinin sonu Mehdi'nin çıkma vaktidir. Zuhur etmesidir. Çıkış vaktidir. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Zaman Besmele'nin harflerinin sonuna gelindiğinde Mehdi çıkacaktır. Bilindiği gibi arkadaşlar Besmele'yi oluşturan kelimeler şunlardır. Bismillahirrahmanirrahim. Son iki Rahimin Rahmanirrahim var ya, Rahman Rahim. Bu e, sonunda bu Rahman Rahim nedir arkadaşlar? Allah'ın isimlerinden biridir. İkisidir yani. Rahman Rahim. Son kelime olan Rahim sıfatı Allah'ın son yurt olan ahirette Müslümanlara merhamet edeceği anlamına gelir. Aynı zamanda Rabbimizin ahir zamanda, yani zamanın sonunda beklenen Hazreti Mehdi aracılığı ile Müslümanlara merhamet edeceğini de işaret eder. Yani bunu işaret etmesi Allahu Teala'nın rivayetlerde Besmele'nin harflerinin sonu geldiğinde Mehdi'nin çıkış alameti, kıyametin de alameti olacak. En doğrusunu Allah bilir. Besmele'nin son harfi olan mim asıl ebced değeri kırkı işaret eder. Peki bu kırk ne anlama geliyor? Bilindiği gibi Mehdi kelimesi Arapçada mim ile başlar ve hadislerin doğrulması ile kırk yaşında çıkacağı anlamına gelir. Hazreti Mehdi kırk yaşına girdiğinde çıkacağı anlamına gelir. Mim kelimesi. Bu anlamda. Hazreti Ali radıyallahu anh Besmele'nin harflerini sayın ve sonunda zamanın bitmesini ve Mehdi'nin çıkmasını bekleyin. Ona uyarak selamet bulun. Hazreti Ali zamanın sonunda zamanın bitmesini derken iki bin on altı yılının bitmesini belirtmiştir. Yani Hazreti Ali Aleyhisselam'a göre, radıyallahu anh'a göre iki bin on altı yaşında yılında çıkması gerekirken Allahu Teala erteledi, çıkmadı. Ama Hazreti Mehdi'nin çıkışını iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında beklememizi tavsiye etti. Ama Allahu Teala nedir? Erteleyendir. Yani Peygamber Efendimizin bir hadisinde bir gün kıyamete bir gün kalsa o kurtarıcıyı yani Hazreti Mehdi'yi gönderecek. Demek ki Allahu Teala erteledi. Bunlara denk gelmedi. Belki de şu anda dünyada kırk yaşına girilmesi bekleniyor. Allah'tan emri bekliyor. Allah emir verdiği zaman zuhur edecek. Kendisini tanıtacak. Beyazid-i Bistami buyurdu ki Besmele'nin harflerinin sonu Mehdi'nin çıkma vaktidir. Ona yani Hazreti Mehdi denilmesinin nedeni gizli olan bir şeyin yolunu göstermesidir. Mehdi'nin anlamı budur. Gizli olan bir şeyin yolu göstermesidir. Antakya denilen bir yerden tabutu kutsal emanetler sandığını ortaya çıkaracaktır. Bu tabutu kutsal emanetler sandığı nedir? Rivayetlere göre Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kutsal sandığı, bir diğer ismiyle ahit sandığı. Hazreti Mehdi taputu Sekiniye'yi Antakya mağarasından çıkaracaktır. Yani ondan başka bu kutsal sandığı, Hazreti Musa'nın bu kutsal sandığını, ahit sandığını Hazreti Mehdi'den başka kimse çıkarmayacaktır. Çıkaramayacaktır. Görselimiz bile, görsek bile ona çıkaramayacağız. Bu anlamda. Şimdi bazı rivayetlerde Tebarane Gölü'nü biliyorsunuz. Hani Yecüc Mecüc'ün içip de öncülerinin gidip de bu gölün karşısının yanına vardıkları zaman Yecüc Mecüc sadece öncüleri, bak arkadaşlar. Yecüc Mecüc'ün sadece öncüleri oraya vardığında bu suyu, Teberane Gölü'nün suyunu içip bitirecekler. Rivayetlere göre Teberane Gölü'nün dibinde olduğu söyleniyor. Başka bir rivayette. Hani kutsal sandığı, ahit sandığının, Hazreti Musa'nın ahit sandığının.
O yani Hazreti Mehdi tabutu Sekine'yi de Antakya mağarasından çıkaracaktır. Ama en doğrusunu Allah bilir. Mehdi'nin beş alameti bulunur. Bunları dikkatle dinleyelim. Bunlar Süfyani, Yemani, semadan bir sayha, Beyda'da ordunun batışı. Yani Beyda'da bir tane ordu batacak ve günahsız insanların öldürülmesidir. İmamı Suyuti buna bize rivayet etmiştir. Süfyani biliyoruz arkadaşlar, Süfyaniye. Yemaniye, Yemani kimdir arkadaşlar? Yemani Hazreti Mehdi'ye zemin hazırlayan kişidir. Rivayetlere göre son komutanlardan birisi. İşte bu Yemani'den sonra Hazreti Mehdi zuhur edecek. Bu büyük mu mücadelesi sırasında Deccaliyet Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aleyhinde sayısız tuzak kuracak. Onu haksız yere suçlayacak, iftiralarla yıldırmaya çalışacak. Hatta canına dahi kastedecektir. Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah'ın koruması altındadır ve Allah'ın izniyle hiçbir tuzak ona zarar veremeyecektir. Çünkü Allahu Teala tuzak kuranların en hayırlısıdır. Zahiren zorluk ve sıkıntı gibi görünen durumlar dahi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın daha da güçlenmesine, dünya çapında etkisinin daha da artmasına vesile olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam asla yenilgiye uğratılmayacak, Allah'ın izniyle hep galip gelecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yenilgiye uğramayacağını işarı anlamda haber veren ayetler, ayetlerden biri de şöyledir. Estağfirullah. Eğer Allah size yardım ederse artık size yenilgiye uğratacak yoktur. Ve eğer sizi yapayalnız ve yardımsız bırakacak olursa ondan sonra size yardım edecek kimdir? Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Ali İmran Suresi yüz altmışıncı ayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'den, büyük bir şehirden çıkacak ve Mekke'ye gelecek. İnsanlar onu kendi aralarından tanıyıp ortaya çıkaracaklar ve o istemediği halde, yani Hazreti Mehdi istemediği halde rukun ile makam arasında ona biat edecekler. İlk önce Hazreti Mehdi biat etmelerini kabul etmeyecek, sonra biatlerini kabul edecek.
Fil İmam El Mehdi El Muntazar. İnsanlar nihayet Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a gelirler ve rükun ile makam, makam arasında kendisi istemediği halde ona biat ederler. Biat neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Tabi olurlar. Eğer kabul etmezsen Mehdi'yi böyle diyecekler. Eğer kabul etmezsen boynunu vururuz derler. Yer ve gök ehli ondan razı olur. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki'den rivayet edilmişti. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, herkesin bir görevi vardır Müslüman olarak, mümin olarak. Bu görevi nedir? Allah'ın halifesi olmak. Yani dünyadayken her bir kişi de gerçekten Allah'ın dinine yaymayı çalışıyorsa bu Allah'ın halifesidir. Buna emin olabilirsiniz. Ama Hazreti Mehdi hakkında hani onun için ne hazırlıyoruz? Önemli olan budur arkadaşlar. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Allah Rahmandır, Rahim'dir. Besmele'nin sonu geldiğinde Hazreti Mehdi'nin hem çıkış alameti olacak hem de kıyametin çok yakın olduğuna bize bildiren bir alamet olacak. Bu anlattıklarımızın hepsinin en doğrusunu Allah bilir. Ama videolarımız devam edecek. Mutlaka bizi takip edin. Videomu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Başka videolarda çekeceğim. Yani eğer istediğiniz başka videolar, başka tür videolar varsa, ister dini yönden olsun, başka yönden olsun, bizi yorum kısmından yazıp sizin için o videoları çekebiliriz, hazırlayabiliriz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiki videomu bitiriyorum. Kalın sağlıcakla. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam bizim zamanımızda çıkar. Ona tabi oluruz. Allah için savaşırız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.